Çok mutlu görünüyorsun. Seni hiç böylesine mutlu görmemiştim. Çocuklar küçükken bizler onların <laughs> doğum günlerini kutlarız. Onlar büyüyünce de bizim doğum günlerimizi kutlarlar. Ve çocuklarımız bizimle böyle ilgilenince de hayattaki hiçbir acı veya sorunun önemi kalmıyor. Her şeyi unutturuyorlar, öyle değil mi?
Doğru söylüyorsunuz efendim. Bugün Veer'le İçça'yı birlikte görmek beni çok sevindirdi. Çok güzellerdi. Ne kadar mutlu görünüyorlardı, öyle değil mi? Ha? <laughs> Efendim, benim ve İçça'nın bu mutluluğu sizin sayenizde. Eğer siz ve hanımefendi bizi desteklemeseydiniz biz böyle...
Ne diyorsun Damini? Ben bir şey yapmadım ki. İçça da benim kızım gibi biliyorsun. Ben sadece görevimi yapıyorum. Artık İçça için lütfen endişelenme, tamam mı? Veer İçça'yı çok seviyor. İçça ve Veer birbirlerini asla bırakmayacaklar.
Tanrım, neler görüyorum böyle. O gün marketten sebze almıştı. Şimdi çatal bıçakları topluyor. Daha fazla bakamayacağım. Hayır. Aa, hayır. Bakamayacağım artık. Hayır, dayanamıyorum. Aa, bakamayacağım.
Ne oldu Rohini?
Hayır, hayır. Hayır, bakamayacağım. Hayır. İstemiyorum.
Sorun ne Rohini? Söyle.
Ha, aa, ben, ben...
İyi misin? Sen ne söylüyorsun böyle?
Ben, aslında ben bir şey demeye gelmiştim.
Ne diyeceksin? Sorun ne? Söyle.
Şey...
Enişte! Annem aradı. Veer ve İçça henüz eve gelmemiş.
İçça sana nereye gideceklerine dair bir şey söylemiş miydi?
A Hayır, eve gideceklerdi. Hatta İçça bir sabah erkenden işe gideceği için hemen eve döneceklerini söyledi. Gitmiş olmalılardı.
Endişelenme. Ben öğrenirim.
Tamam efendim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।